Abdülkadir Selvi, Anketler ne söylüyor? Anketler Cumhurbaşkanı adaylarına olan desteği ve siyasi partilerin oy oranlarını yansıtmaları açısından önemli. Ama asıl önemli olan Cumhurbaşkanı adaylarının belli olduğu zaman yapılacak kamuoyu araştırmaları olacak. Seçim dönemine girilince daha fazla anket yayınlayacağım. Areda Survey'in yirmi üç yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında iki bin kişi üzerinden yayınladığı anketin sonuçları kadar satır araları da ilgimi çekti. Cumhurbaşkanı adaylığının netleşmeye başlamasından itibaren Kılıçdaroğlu'nun yükselişi sürüyor ama Mansur Yavaş da Cumhurbaşkanı adaylığına dönük hiçbir mesaj vermemesine rağmen ilk sırayı kaptırmıyor. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kendi partileri dışında sürpriz kesimlerden destek alıyor. Areda Survey'in araştırmasında bana çarpıcı gelen bir nokta ise H D P seçmeninin eğilimi oldu. AK Parti'nin bu veri üzerinde çalışmasında yarar var. Ortak aday kuşkusu. C H P ile İYİ Parti arasında yaşanan Kılıçdaroğlu mu Mansur Yavaş mı tartışması Millet İttifakı'nda kuşkuya neden olmuş. Areda Survey'in anketine katılanların yüzde elli bir nokta dokuzu Millet İttifakı'nın ortak aday çıkarabileceğini söylerken yüzde kırk sekiz nokta biri aday çıkaramayacağı görüşünde. Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi ittifak önde? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi ittifaka oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların yüzde elli bir nokta beşi Cumhur İttifakı yanıtını verirken Millet İttifakı diyenlerin oranı yüzde kırk sekiz nokta beş çıkıyor. Ekonomik sorunları kim çözer? Bu soruya verilen yanıtı paylaşmadan önce başka bir veriyi aktarmak istiyorum. Ankette Ağustos ayının en önemli gündem maddesi nedir diye sorulduğunda ekonomi yüzde kırk yedi nokta dört ile ilk sırada çıkıyor. Onu yüzde on beş nokta üç ile zam ve hayat pahalılığı takip ediyor. Bu sonuç şaşırtıcı değil ama ekonomik sorunları hükümet mi çözer yoksa muhalefet mi sorusuna verilen yanıt önemli. Ankete katılanların yüzde kırk sekiz nokta sekizi hükümet derken yüzde otuz beş nokta dokuzu muhalefeti işaret ediyor. Hiçbiri çözemez diyenlerin oranı ise yüzde on beş nokta üç çıkıyor. Çözerse reis çözer. Enflasyonun yüzde sekseni aştığı bir ortamda halk ekonomiyle ilgili sorunları muhalefet çözer demiyorsa, altılı masanın şapkayı önüne koyup düşünmesi lazım. Biz neden güven veremiyoruz sorusuna cevap aramaları gerekiyor. yirmi yıllık AK Parti iktidarında ilk kez böyle bir ekonomik sıkıntı yaşandı. Zamlar, hayat pahalılığı ve enflasyon en çok AK Parti'nin oy aldığı kesimleri etkiledi. Erdoğan dışında hiçbir lider buna dayanamazdı. Ama halk muhalefete yönelmedi. Tam aksine Erdoğan'ın samimi çabaları nedeniyle seçmende çözerse yine reis çözer duygusu oluştu.
Yavaş mı Kılıçdaroğlu mu? Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayında Mansur Yavaş yüzde otuz üç nokta dört ile birinci sıradaki konumunu koruyor. Bir süredir yükselişe geçen Kılıçdaroğlu ise yüzde otuz iki nokta sekiz ile ikinci sıraya yerleşmiş durumda. Tüm Cumhurbaşkanı adayları sorulduğunda bir yıl önce Kılıçdaroğlu diyenlerin oranı yüzde altı nokta beş iken bugün iki katından fazla artarak yüzde on beş nokta ikiye yükseldi. Abdullah Gül ne durumda? Selahattin Demirtaş yüzde dokuz nokta iki ile üçüncü sırada gelirken onu Cumhurbaşkanı adayı olmadığı açıklamasına rağmen yüzde sekiz nokta bir ile Meral Akşener takip ediyor. Gerilemesini sürdüren Ekrem İmamoğlu yüzde dört nokta dokuz ile beşinci sırada gelirken Cumhurbaşkanı adaylığı için yeniden sinyal vermeye başlayan Abdullah Gül ise yüzde üç nokta iki ile altıncı sırada geliyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Areda Survey'in bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz sorusuna cevap verenlerin yüzde kırk yedi nokta dokuzu Erdoğan yanıtını vermiş. Erdoğan bir ay önceye göre bir artış sağlamış. Mansur Yavaş diyenlerin oranında ise bir puanlık bir gerileme söz konusu. Ağustos ayında Yavaş diyenlerin oranı yüzde yirmi iki nokta iki olurken bu oran Temmuz ayında yüzde yirmi üçtü. İmamoğlu denklem dışı. Kılıçdaroğlu diyenlerin oranı yüzde on beş nokta iki olurken Demirtaş'a destek yüzde sekiz nokta beş, Akşener diyenlerin oranı yüzde iki nokta dokuz oldu. Geçen yıl yapılan araştırmalarda ikinci sırada çıkan Ekrem İmamoğlu ise yüzde iki nokta üçe gerileyerek Cumhurbaşkanlığı denkleminin dışına çıktı. AK Parti dikkat! Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili sonuçların detaylarına girmek istiyorum. Erdoğan C H P'den yüzde iki nokta bir, M H P'den yüzde altmış altı nokta bir oranında destek alırken İYİ Parti seçmeninin yüzde dört nokta beşi de Erdoğan'a oy veriyor. Erdoğan H D P seçmeninin de oyunu alabilen bir liderdi. Dörtte bir oranında oy alıyordu. Ama bu araştırmada H D P seçmeni oy vermiyor. Kürt seçmenle H D P seçmeni aynı değil. Erdoğan Kürt seçmenden en fazla oy alan bir lider. Ama ayrıca H D P seçmeninden de oy alabiliyordu. Bu sorunun mercek altına alınması gerekiyor. H D P seçmeni Mansur Yavaş'a oy vermiyor ama Kılıçdaroğlu'na destek yüzde on beş nokta yedi seviyesinde. Partilerin oy oranı. Bu seçimlerde Cumhurbaşkanlığı Erdoğan kazanır ama muhalefet meclisteki çoğunluğu elde eder diye bir şehir efsanesi oluşturulmaya çalışılıyor.
bir. Kamuoyu araştırmaları onu göstermiyor. iki. İttifakları avantajlı olmaktan çıkaran yeni seçim yasası küçük partilere değil büyük partilere yarıyor. Açık ara birinci. Şimdi gelelim araştırmaya. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların yüzde otuz altı nokta altısı AK Parti yanıtını verirken C H P yüzde yirmi dört nokta dört çıkıyor. Bu veriler C H P birinci parti çıkıyor yorumlarını desteklemiyor. C H P yerinde sayıyor. H D P'nin yüzde on bir nokta bir çıktığı araştırmada İyi Parti yüzde on bir ile dördüncü sırada geliyor. M H P'nin yüzde on nokta dört çıktığı araştırmada Yeniden Refah Partisi yükselişini sürdürerek yüzde bir nokta altıya ulaşmış durumda. C H P ile ittifak yapan Saadet Partisi ise yüzde sıfır nokta sekiz çıkıyor. Zafer Partisi yüzde bir nokta dört olurken onu yüzde bir nokta üç ile Deva Partisi takip ediyor. Kılıçdaroğlu ile Akşener arasındaki soğukluk. C H P ile İyi Parti arasında yaşanan H D P krizi ve ihale tartışmalarından sonra Kılıçdaroğlu ve Akşener Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın düzenlediği Tarım Şurası'nda bir araya geldi. Ama iki lider arasındaki soğukluk kameralara da yansıdı. Sayın Genel Başkanım, oysa on bir gün aradan sonra bir araya gelen iki liderin sıcak bir şekilde tokalaşıp samimi bir şekilde sohbet etmeleri bekleniyordu. Hatta C H P'ye yakın medya iki liderin şuradan sonra Bilkent Otel'de baş başa bir görüşme yapabileceği yönünde yayınlar yaptı. Kılıçdaroğlu ile Akşener yan yana oturdu. Nezaket cümlelerinin ötesinde bir sohbetleri olmadı. Toplantı sırasında farklı yönlere bakmayı tercih ettiler. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında Akşener'e iki kez Sayın Genel Başkanım diye hitap etmesine rağmen toplantı bitince iki lider hızla salonu terk etti. Abdülkadir Selvi.